Çoban hesabı. Bir köye fakir ailelere dağıtılması için 28 sandık yardım gelmiş. Köy muhtarı köydeki fakir aileleri saydırmış ve 7 tane fakir aile olduğunu tespit etmiş. Peki bu durumda bir aileye kaç sandık yardım düşüyor? Muhtarın bölmesi iyi olmadığı için bu hesabı kafasından yapamamış. Muhtar bu bölme işlemini kağıt üzerine yazmış ve işlemi yapmaya başlamış. Fakat bölmeye farklı bir şekilde başlamış. 8'de 7 kaç defa demiş, bir defa diyerek yazmış. 1 kere 7, 7 demiş ve 8'in altına yazmış. Ve bu defa çıkarma işlemi yapmış. 8'den 7 çıktı, 1, 2'yi de aşağıya indirmiş, 21. Sonra şöyle devam etmiş. 1'de 7 yok, öyleyse 2'yi aşağıya indirdiğimize göre 21'de 7 kaç defa demiş, 3 defa. 3 kere 7, 21. 21'den de 21'i çıkarmış, sonuç 0. Tamam demiş, her aileye 13'er sandık yardım düşüyor diye kararını vermiş. Muhtar temkinli davranmak istemiş ve ilkokula giden oğlunu çağırmış. Oğlum, ben böyle bir bölme işlemi yaptım. Acaba yaptığım doğru mu? Bir de sen hesaplayıver demiş. Oğlu babasına, "Baba, öğretmenimiz bölmenin sağlamasını anlattı bize. Eğer yaptığın işlem doğruysa 13 ile 7'yi çarptığımızda 28'i buluruz" demiş. Oğlu gerçekten doğru söylemiş. 13 ile 7'yi alt alta yazıp çarpmaya başlamış. Bakalım nasıl çarpmış. 7 kere 3, 21 demiş, yazmış. Sonra 7 kere 1, 7 demiş, onu da yazmış. Ve topladığında ise sonuç olarak 28'i bulmuş. Tamam babacığım, hiçbir problem yok demiş. Bizim muhtar tabii çok temkinli. Eşeğini sağlam kazığa bağlamak istiyor. Bu sefer köy meclisini toplamış. Köy meclisindeki ağalar yani ihtiyar heyeti, "Muhtar emmi, biz böyle uzun uzadıya çarpma bölme işlemlerinden anlamayız. Söyle bakalım, senin hesabına göre bir aileye kaç sandık yardım düşüyor?"
Muhtar, 13 diye cevap vermiş. Kaç tane aile var peki? Muhtar, 7 aile demiş. Öyleyse biz 7 tane 13'ü alt alta yazıp toplarsak şayet 28 ediyorsa hesabınız o takdirde doğrudur demişler. Onlar da aslında çok doğru söylemişler. Ve birlikte 7 tane 13'ü alt alta yazarak toplamaya başlamışlar. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Tamam muhtar emmi, hiçbir problem yok. Herkese 13'er sandık dağıtabilirsiniz demişler. Muhtar emmi bu hesabı da bir kağıda yazmış ve dışarıda bulunan çobanı çağırmış. Çobana, "Çoban efendi, bu kağıtta yazdığı kadarıyla fakir ailelere yardımları dağıt" demiş. Çoban kağıdı eline almış almasına, lakin çobanı bir telaş sarmış. Çünkü çoban işe girerken okuma yazma bildiğini söylemiş. Ama aslında bilmiyormuş. Ben okuma yazma bilmem dese işten kovulacak. Biliyorum dese bu yardımı kaçar kaçar dağıtacağını bilmiyor. Neyse demiş. Kağıtta belki bildiğim bir şeyler yazıyordur diyerek kağıdı açmış. 13 sayısını görünce mutlu olmuş. Oo demiş. Burada bildiğim rakamlar var. 1 ve 3. 1, 3 daha 4 eder demiş ve herkese dörder sandık yardım dağıtmış. Hikayemizin sonunda gördüğünüz gibi sonucumuz doğru. Peki acaba yapılan işlemler doğru mu? Hayır. Aynen bunun gibi matematikte de yaptığınız işlemler hatalı olup sonucunuz doğru çıkabilir. Bu, o soruyu veya konuyu doğru anladığınız anlamına gelmez. Mutlaka doğru çözümleme yollarını da öğrenmeliyiz.